Merhaba arkadaşlar. Bu videoda RC devreleri bir sığacın şarjı dolması yani yüklenmesi problemini ele alacağız. İlk önce devremizi çizelim. Devremizde bir tane elektromotor kuvvet var ve içinden geçen, devreden geçen akımı kontrol etmek için bir S1 anahtarı koyalım. Daha sonra bu anahtarı kapatacağız. Şu anda açık durumda. Bir R direncimizle bir sığaça seri olarak bağlıdır. R ve C değerlerimiz ve elektromotor kuvvetimiz var. Sığaç başlangıçta yüklü değildir. Yani şöyle yazabiliriz. Q0 değeri 0'dır. Şimdi S1 anahtarını eğer kapatırsak şu şekilde sığaç şarj etmeye başlar. Yani devreden akım geçmeye başlar. Burası artı, kısa tarafta eksi terminal olduğuna göre akımın yönü artıdan eksi olacak şekilde yazabiliriz. Şimdi Kirchhoff'un çevrim kuralını uygulayalım. Hatırlarsanız bu şekilde örneğin buradan başladım ve çevrimi tamamlayacağım. O zaman artı E, çünkü eksiden artıya geçtim. Akımla aynı yönde gidiyorum. Eksi IR, bunun üstündeki potansiyel farktır. Ve diğer yandan burada biriken potansiyel ise eksi Q bölü C'dir. Genel şekilde bu taraf artı, bu tarafta eksi olacağından dolayı eşittir 0. Bu Kirchhoff'un çevrim kuralıdır. Burada elde edeceğimiz diferansiyel denklem şu şekilde olacaktır. Q eşittir C çarpı V olduğuna göre aynı zamanda devreden geçen akım da dQ bölü dt olduğundan bizim diferansiyel denklemimiz dQ bölü dt çarpı R eksi Q bölü C şeklinde olur. Bu diferansiyel denklemin çözümü Q t'nin bir fonksiyonu olmak üzere C çarpı elektromotor kuvvet 1 eksi E üzeri eksi T R çarpı bölü T R çarpı C bulunur. Elde ettiğimiz çözüm fonksiyonunu inceleyelim. Burada kapasitördeki yani sığaçtaki yük t'nin bir fonksiyonu olarak C çarpı E 1 eksi E üzeri eksi T bölü RC şeklinde tanımlanmıştı. T eşit 0 anında bakalım ne oluyor? T eşit 0 anında Q0 eşittir C çarpı E 1 eksi T eşit 0 olduğuna göre E üzeri 0'dır. E üzeri 0 1 olduğuna göre burası 1 eksi 1'den 0'a gider. Yani başlangıçta sığaçta yük yoktur. T yeteri kadar süre geçtiğinde yani T'yi sonsuza götürdüğümüzde ise son durumda Sağaçtaki yük C çarpı E 1 eksi E üzeri eksi sonsuz RC şeklinde yazabiliriz. Burayı hatırlatayım size. Burası şu şekilde gelir. 1 bölü E üzeri sonsuz olur. Onun anlamı da 1 bölü sonsuz ve bizi sıfıra götürür. Yani burada elde edeceğimiz sonuç C çarpı E. Buradaki sağacın iki ucu arasında elektromotor kuvvet değeri vardır. Anlamı esasında direnç üzerinde herhangi bir potansiyel fark olmadığı veya akım geçmediğidir. Burada Q'nun zamanla değişim grafiğini çizersek T burada saniye, Q da bizim sağaçtaki yükümüz olmak üzere. Başlangıçta sıfırdan başlar ve eksponansiyel olarak maksimum değere, yani buradaki C çarpı E değerine ulaşır. Şimdi herhangi bir T anında devreden geçen akımı hesaplayalım. Tekrar yük değerimizi hatırlatalım. C çarpı E 1 eksi E üzeri eksi T RC. Akım dQ bölü dt olduğuna göre bunun türevini alacağız. 1'in türevi sıfırdır. Sabitin türevi. Buraya tarafa geldim. Burada eksi vardır. O zaman eksi sabit değerleri aldık. Üstün türevini almamız gerekir. T'ye göre türevi aldığımız için eksi 1 bölü RC gelecektir. Ve E üzeri x fonksiyonunun türevi tekrar kendisini verir. Yani burada C'ler sadeleştiğinde ve negatif değeri attığımızda E bölü R, E üzeri eksi T RC değerine ulaşırız. T eşit 0 anında devreden geçen akımı hesaplayalım. I eşit 0, E bölü R, burası E üzeri 0 olduğu için E bölü R yani maksimum değerdedir. Eğer zaman yeteri sürece geçmişse, yani sonsuza gitmişse son durumdaki akım E bölü R, E üzeri eksi sonsuz bölü RC'den dolayı E bölü R 1 bölü sonsuza gider. O da bizi sıfıra götürecektir ve akım sıfırdır. Şimdi akımın zamanla değişim grafiğini çizersek, bir maksimum değerden başlar ve Zamanla sıfıra varır. Burada bir zaman sabiti kavramı karşımıza çıkar. Zaman sabiti R ile C'nin çarpımına eşittir ve ilk akım değerinin yaklaşık %37'sine düşmesi için gerekli olan süredir. Birimi saniyedir. Şimdi öğrendiklerimizi örnek bir problem üzerinde uygulayalım. Soru: bir RC devremiz var. R ve C seri bağlı. Burada bir anahtarımız var. S anahtarımız ve artı eksi elektromotor kuvvetimiz. R'nin değeri 3 mega ohm, yani 3 10 üzeri 6 ohm. C'nin değeri 5 mikrofarad, yani 5 10 üzeri eksi 6 farad ve elektromotor kuvvetimiz ise 9 volt verilmektedir. A şıkkında T eşit 5. saniyede sağaçtaki yükün değeri, sağaç üzerinde bulunan potansiyel fark, B şıkkında ise 5. saniyede devreden geçen akımı ve R üzerindeki potansiyel farkı hesaplayalım. Şimdi bu bir şarj problemi olduğuna göre A şıkkını çözüme başlayayım. Çözüm. Q T'nin bir fonksiyonu olmak üzere C çarpı E 1 eksi E üzeri eksi T bölü RC bizim denklemimizdir. O zaman 5. saniyede elde edeceğimiz yük ne kadardır? C'miz 5 10 üzeri eksi 6. Elektromotor kuvvetimiz 9, 1 eksi eksi 5, R değerimiz 3 mega ve C değerimiz de 5 mikro değerindedir. Şimdi burada görüldüğü üzere sadeleştirebiliriz. Parantezi kapatalım ve elde edeceğimiz denklem bu şekilde 45 10 üzeri eksi 6 1 eksi e üzeri eksi 5 bölü 15. Devam edelim. Yine 45 çarpı 10 üzeri eksi 6 1 eksi, bu değeri hesaplarsanız yani e üzeri eksi 1 bölü 3 olur. Bu 0.717'dir yaklaşık. Çarptığımız zaman 45 çarpı 0,28 10 üzeri eksi 6, yani Q5 değerimiz buradan 12.76 10 üzeri eksi 6 12.76 mikrokulomb bulunur. Devam edelim. Q eşittir C çarpı V olduğundan dolayı C üzerindeki 5. saniyedeki potansiyel fark ise Q5 bölü C, yani 12.76 10 üzeri eksi 6 bölü 5 10 üzeri eksi 6 farad değeri. Tekrar aynı şey yapalım. Bunları sadeleştirirsek karşımıza C'nin 5. saniyedeki potansiyel farkı 2.55 volt bulunur. 5. saniyedeki akım ve direnç üzerindeki potansiyel farkı hesaplayalım. Yani B şıkkı. Tekrar hatırlatayım. Burada Q değerimiz C çarpı elektromotor kuvvet 1 eksi E üzeri T bölü RC değerindeydi. Akım eğer hesaplanırsa, yani dQ bölü dt hesaplanırsa, daha önce bunu gösterdim. Karşımıza E bölü R, E üzeri eksi T bölü RC formülü çıkar. Şimdi 5. saniye için bunları hesaplayalım. 5. saniye. Akım 5. saniyede eşittir 9 bölü 3 10 üzeri 6 megaohm'du. E üzeri eksi 5, 3 10 üzeri 6 ve 5 10 üzeri eksi 6 idi. 10 üzeri artı 6 ve eksi 6'yı sadeleştirirsek o zaman 5. saniyedeki akım 3 9 bölü 3 3 verir. Bu 10 üzeri 6 idi. Yukarı 10 üzeri eksi 6 geçer. Ve daha önce bu değeri hesaplamıştık. Yaklaşık olarak 0,717 idi. Ve burası 2.15 10 üzeri eksi 6, yani 2.15 mikroamper bulunur. V eşittir I çarpı R olduğuna göre Ohm yasasından R üzerindeki 5. saniyedeki potansiyel fark devreden geçen akım o saniyedeki tabii ki, yani bulduğumuz çarpı R'dir. 2.15 10 üzeri eksi 6 çarpı 3 10 üzeri 6. Sadeleştirelim bunları.
Evet. 6.45 volt 5. saniyede R üstündeki potansiyel farktır. Bunun doğru olup olmadığını şöyle kontrol edebiliriz. Elektromotor kuvvetimiz 5. saniyede R üstündeki potansiyel farkla C üzerindeki potansiyel farkın toplamına eşit olacaktır. Yani elektromotor kuvveti eşittir 6.45 artı daha önce hesapladığımız 2.55 volt, o da 9 volt bulunur. Hepinize başarılar dilerim.